Bak ülkenin ne hale geldiğini, işte yolsuzluk, açlıktan bahsettim, işte ne bileyim ihalelerden bahsettim, ne bileyim vergi borcu silindiği iddia edilen insandan bahsettim, düşünce suçuyla cezaevinde tutuklu bulunan Nasuh'tan bahsettim sizlere, altın ticareti yaptığı iddia edilen insanlardan bahsettim, Ukrayna savaşı var, açlık var, gözyaşı var, bilmem ne var, yoksulluk var. Şimdi gelelim bu haber. Acınacak bir tablo açıklayacağım size. Araştırmayı ben yapmadım. Tabii PISA dediğimiz o uluslararası kuruluş var. OECD ülkeleri arasında yapılıyor. Eğitimle ilgili durumu ortaya koyuyor. Ve zengin bir ülkeyiz biz. Fakir bir ülke değiliz. Ama maalesef kaynaklarımızı iyi kullanamıyoruz ve iyi yönetilemiyoruz. Ve ortaya da aç çocuklar çıkıyor. Çocuklardan bahsediyor. Ve utanç duyuyor musunuz diye başta bu Milli Eğitim Bakanı ve bizi yönetenlere soruyorum bu soruyu genel olarak. Şimdi PISA OECD ülkeleri arasında 37 OECD ülkesi var. Biz de onlardan biriyiz. Eğitim durumumuzu tespit eden bir araştırma. Bu düzenli aralıklarla yapılıyor. Şimdi bu rapor zannedersem 2022 yılında gündeme gelmiş ve açıklanmış, detayları paylaşılıyor. 15 yaşındaki çocuğunuz kaç yaşında bilmiyorum. 15 yaşındaki öğrencilerin sosyoekonomik ve akademik durumları göz önüne alınarak yapılmış bir araştırmadan bahsediyorum size veya bahsedeceğim size. 15 yaşında bir çocuk işte ya devlet okulunda okuyor ya özel okulda okuyor. Bir de onun sosyoekonomik yapısı, yani ailesinin yapısı, kendinin ekonomik durumu. Şimdi ortaya çıkan, lütfen tespitlere dikkat ediniz, sonuçlara dikkat ediniz. %31'i, tamam mı? 15 yaşındaki çocuklar arasında yapılan bu ankette %31'i okuldan önce kahvaltı yapmıyorum demiş. %31'i okula gitmeden önce kahvaltı yapmıyorum. Yani kahvaltı yapmadan okula gidiyor. %2'si akşam yemeği yemiyormuş. Yiyemiyormuş. %2'si. Akşam yemeğini yiyemeyen çocuklar var bu ülkede. %2, 100 kişiden ikisi akşam yemeği yiyemiyor. Yani günde bir öğün veya iki öğünle geçirmeye çalışıyor. %10'u bu anketteki veya bu çalışmadaki öğrencilerin %10'u haftada bir gün akşam yemeği yiyemiyorum demiş. %10'u da 7 gün ya, bir hafta 7 gün. O 7 günün bir gününde doğru dürüst akşam yemeği yiyemediğini söylüyor %10. Çok büyük bir orandan bahsediyoruz arkadaşlar. Çocuklarının aç olduğu bir ülkeden bahsediyoruz. Çocuklarının aç bırakıldığı bir ülkeden bahsediyoruz. Şöyle de bir soru soruyor PISA'yı anketini yapan kişiler. Son 30 günde Kaç kere paranız olmadığı için yemek yiyemediniz? Son 30 günde bir ayda paranız olmadığı için yemek yiyemediniz diye bir soru soruyor. %19'u, küsuratını almıyorum. %19'u diyor ki en az bir gün diyor yemek yiyemedim. Bak 30 günde kaç kere paranız olmadığı için yemek yiyemediniz? %19'u en az bir gün diyor yemek yiyemedim. %1,9'u, yani yaklaşık %2'si neredeyse her gün diyor. Neredeyse her gün. Soruyu bir kez daha tekrar edeyim. Son 30 günde kaç kere paranız olmadığı için yemek yiyemediniz? Çocuklar arasında, 15 yaşındaki çocuklar arasında yapılan bir çalışma. %2'si neredeyse her gün param olmadığı için yemek yiyemiyorum diyor. Böyle acı bir durumdayız. Ve bu OECD'nin yaptığı araştırmada, ekonomik, sosyal ve kültürel araştırmada 37 ülke arasında kaçıncıyız diye bir soru soracağım. Ahmet, cevap verebilir misin? Sonuncuyuz. Evet, sonuncuyuz. 37 ülke arasında sonuncuyuz. Yayın neden erken bitiyor artık Fatih Bey demiş. Vallahi yayını daha bitirmedik. Yayın daha devam ediyor. Yayını bitirdik mi biz? Yayın bitti mi? Ha, bitmedi. Yani <laughs> belki 45-50 dakikada tamamlıyorum. Evet, yani çok da fazla sizi de yormak istemiyorum ekran başında. Kendimi de çok da fazla yormak istemiyorum. Çünkü akşama da hazırlanmam gerekiyor. Biraz da diri olmam gerekiyor. O yüzden yani 45 dakikada, 50 dakikada zaman geliyor. 55 dakikada toparlayabiliyoruz. Gündemle ilgili değişiyor. Geldik, tablo bu işte. Bizim tablomuz bu. Ama Erdoğan'a bakıyorsunuz. Erdoğan çok sorunu çözdük. Çok az bir sorunumuz kaldı. Onları da çözeceğiz diyor. Milli Eğitim Bakanı bunları çözeceğine, bu aç çocukların sorunlarını çözeceğine, onların yemeklerini keseceğine laiklikle uğraşıyor. Derdi o. Başka bir şey yapmıyor. Efendime söyleyeyim, yine şöyle bir baktığınızda Sağlık Bakanı çocukların veya insanların sağlığının daha iyi olması yönünde bakacağına maalesef yine sağlıkta sorunlar yaşayarak günümüzü geçiriyoruz. İçişleri Bakanı barikatlar kurarak maalesef ülkenin demokrasisine veya ne bileyim ülkenin siyasi yaşamına etkisi de bulunuyor. Adalet Bakanı hukukun endeksine katılmıyor, o araştırmaya katılmıyor. Onlar yanlı araştırmalar diyor. Bizim hukuk sistemimiz çok iyi. Şimdi aynı soruyu sen gidip şeye sorsan, Milli Eğitim Bakanı'na sorsan bizim eğitim düzeyimiz çok güzel diyecek. Hele ki işte 100. yıl maarif modelini biz kurduk. Çok daha iyi nesiller yetişecek. Peki bu ne? O zaman OECD'nin biz raporunu çöpe atalım. Ona inanmayalım. Ne diyorsunuz? Ama işte bir şekilde milleti uyutmaya çalışıyorlar. Uyutuyorlar da aslında. Algı ve o algıda da başarılı oluyorlar ama ülke tabii ki en büyük sıkıntıyı yaşıyor.